Cüce gezegenler, Güneş sisteminin gizli oyuncuları gibidir. Plüton, Eris, Haumea, Makemake ve Ceres. Her biri farklı özelliklere sahip bu küçük dünyaların bazıları kendi uydularıyla birlikte adeta mini gezegen sistemleri oluşturur. En ünlüsüyle başlayalım. Plüton. bin dokuz yüz yetmiş sekizde keşfedilen Charon, Plüton'un en büyük uydusu ve neredeyse gezegenin kendisi kadar büyük. Bu yüzden ikili sistem gibi davranırlar. Yani aslında Plüton ve Charon ortak bir kütle merkezi etrafında döner. Bunun yanında Plüton'un Nix, Hydra, Kerberos ve Styx adında dört küçük uydusu daha bulunur. Bu küçük cisimler New Horizons uzay aracı sayesinde detaylı biçimde görüntülendi. Eris, Güneş sisteminin en büyük cüce gezegenlerinden biridir. Onun da bilinen bir uydusu var, Dysnomia. Bu uydu sayesinde bilim insanları Eris'in kütlesini çok daha hassas bir şekilde ölçebildi. Haumea, uzamış ve elips şeklindeki gövdesiyle dikkat çeker. Onun da iki uydusu var, Hi'iaka ve Namaka. Bu isimler Hawaii mitolojisinden geliyor. Bu uydular Haumea'nın hızlı dönüşü ve garip şekli hakkında önemli ipuçları sağlıyor. Makemake ise uzun süre yalnız sanılıyordu. Ancak iki bin on altıda küçük uydusu E M K iki keşfedildi. Henüz hakkında fazla şey bilmiyoruz. Ama ileride yapılacak gözlemler bize Makemake'nin evrimini anlatabilir. Son olarak Ceres, o Mars ile Jüpiter arasındaki asteroid kuşağında yer alıyor. Şimdiye kadar bilinen bir uydusu yok. Ancak yüzeyinde tuzlu suyun izleri ve gizemli ışık lekeleri bulundu. Bu da onu uydusuz ama oldukça ilginç bir dünya haline getiriyor. Cüce gezegenlerin uyduları bize sadece bu küçük dünyaların tarihini değil, aynı zamanda Güneş sisteminin evrimini de anlatıyor. Belki de gelecekte yeni teleskoplar ve uzay görevleri bu gizemli gök cisimleri hakkında çok daha fazla şey ortaya çıkaracak.